Birkaç ay önce her şey normaldi. Sabah güneş doğdu, insanlar işlerine gitti. Çocuklar sokaklarda oynuyordu. Ama sonra sadece birkaç saat içinde her şey değişti. İlk başta bir salgın olduğu sanıldı ama gerçek çok daha korkunçtu. Hayatta kalanlar kaçtı, saklandı. Ama bu dünya artık onlara ait değil. Salgına yakalananlar bambaşka canlılara dönüştüler. Ciltleri güneş ışığına farklı bir reaksiyon göstermeye başladı. O yüzden geceleri dışarı çıkıyorlar, gündüzleri ise güneş ışığından saklanıyorlar. Ama söylenene göre güneş ışığından etkilenmeyenler de şehrin bir bölgesinde hareket halindelermiş. Fakat önce benim bir fabrika kurmam lazım ve üretim yapıp kendi kendime yetebilmem lazım. Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Be elin beyni gitmiyor gibi duruyor.
Elim beyni gitmiyor gibi duruyor.
Bu abilerimize, ablalarımıza bulaşmadan, evet bulaşmadan. Bugün çok güzel şeyler öğren... Bir, dur. Bütün her şeyi, bütün otomasyonu yapacağımız şeyler... Aha aynen burada. Andezit ve demir parçaları. Bu demir parçalarını alıyorum. Ve aynı anda andezitleri de alıyorum. Sonra ben buraya kazanımız var burada. Kazanın içerisinde bunları şu şekilde atıyorum. Bir de demir parçalarını atmam lazım. Ben bunu çalıştıramıyorum. Bakın çark lazım. O zaman ne yapacağım? Gördüğünüz üzere bakın dişliyi buraya koyduğumda bu dişliyle çalışıyor. Aynı zamanda döndürme kolunu da şuraya koymam lazım ve mikseri çalıştırmam lazım. Bakın mikser şu an andeziti ve demir parçalarını andeziti ve demir parçalarını şu an burada mikserde karıştırıyorum. Kolay bir şey değil böyle sürekli elimle bunu döndüremem. İçine baktığımız zaman detayları göremiyorum. Neden? Çünkü benim gözlüğüm yok. Ve kendime bir tane mühendislik gözlüğü olması lazım. Onu yapmam gerekiyor. Böylelikle mekanizmaların içerisinde küçük ince detayları görebilirim. Mesela şu an bunun ne kadar güç ürettiğini tam olarak göremiyorum. Ya da birazdan yapacağım çılgın şeylerin ne kadar güç üreteceğini görmem lazım. Ve bu beni bayağı yoracak. Yormaya devam ediyor. Çok yoruluyorum. Hayır. Ah, sonunda bitti. Ve zınk. Evet, yirmi üç tane andezit alaşım yapmışım ve kırk demir parçası ekstra artmış. Andezit alaşımla beraber şuradan şaft yapabiliyorum. Gördüğünüz üzere şaftlar buraya bağlı. İşte bütün mekanik aletler bunlara bağlı. Şaft o yüzden önemli. Özellikle de eğer şaftla şu meşe tahtasını birleştirdiğimde dişlileri elde ediyorum. Aynı anda dişliyi buraya koyup bir tane tahta koyduğumda büyük dişli elde ediyorum. Tamam, koyunlar. Rüzgar enerjisine ihtiyacım var ve rüzgar enerjisi için de benim yünlere ihtiyacım var. Böylelikle bir yelken misali öreceğiz ve rüzgar bu sefer mekanik sistemleri ittirmeye başlayacak. Yani ilmek ilmek dokumamız gerekiyor. Evet, az önce andezit alaşım yapmıştık. Bu çok çok önemli bir şey. Birazcık da yünüm olduktan sonra andezit alaşımı koyduğumda iki tane yel değirmeni yelken elde ediyorum. Bunlardan daha fazlasına ihtiyacım var. Evet, böylelikle otuz dört tane yapmış oldum ama andezit alaşımları keşke bitirmeseydim. Eyvah eyvah. Şimdi meşe basamak, diorit ve şaft. Böylelikle yel değirmeni rulmanı yapabiliyorum. Yel değirmeni rulmanı rüzgar enerjisini almamızı sağlayacak. Rüzgar enerjisini burada da alabilirim. <laughs> Öyle bir olayımız da var. Şuraları iyice bir temizleyelim. Ondan sonra bütün sistemler için tertemiz bir ortamda her şeyi başlatabiliriz.
Huh, tertemiz oldu. Şöyle şaftlardır, kazandır, mikserimizdir. Bunları bir toparlamam lazım. Elimizde ne olduğunu bilmemiz lazım ki buna göre bir plan yapabilelim. Tabii her seferinde unuttuğum bir etken var. Ben bunları nasıl... Evet. Call of Duty zombi taktiğimi yapsam. Hepsini peşletsem. Yok abi, burada kendimi sıkıştırıyorum. Dur. Hala geliyorlar ama köşeden. Abi önünü özellikle taktiksel olarak mı kapatıyorlar bunlar? Yok abi, ben bu tarz bir şey yapamayacağım galiba. Kaldı öyle. Evet, şu an sıkıcılar. Çok fazla bir şey yapmıyorlar. <laughs> Bu da sıkıntında da gidip oturmuş, tamam. Yakın zamanda çok daha sıkıntıları gelecek. Şu an bunlara basit zombiler oldukları için şükretmemiz lazım. Sadece bir kapı açık bırakmak, unutmak. Öncelikle rüzgar enerjisini kullanabilmek için şuraya motorumu koyacağım. Ve bu motor aşağısına doğru güç verecek. Aa, hayır, hayır. En kritik şeyi unuttum. Süper yapışkan. O zaman su enerjisine mi dönmem lazım? Hayır. Tamam, şimdi ufak bir deney yapmam lazım. Buraya demir külçesini koyuyorum. Demir külçelerini koyuyorum. Buraya aynen presimi koyuyorum. Ve döndürme koluyla presi basıyorum. Bam! Aynen demir levha yaptım. Ee, yapıştırıcıyı bu levhadan yapmam lazım. Ama sıkıntı slime bulmada. Ah be, ah be, bunları demir blok zannettim. Demir blok olsaydı çok işimize yararlardı. Evet, fabrikanın nerelerinde demirler var? Bak, demir yukarı kısımlarda. Eğer vantilatör tarzı şeyler varsa kolay yoldan demir bulabilirim ve benim sistemlerim için işe yarayabilirler. Ben nasıl yukarı çıkacağım? Aha, hey. Tamam, yangın merdiveni galiba. Tahtadan yapılmış ama sorgulamamak lazım. Sorgulama, çok sorgulamak lazım, çok. Ama Minecraft bu dostum. Hayır. Ah. Neyse. Ah, Huni. Tamam, Huni şu bu modda çok işime yarar mı bilmiyorum ama evet. Galiba bu fabrika tasarımında bu tarz bir şey yok abi. Herkes bu tarz bir şey yapar. Herkes demir kullanır bir yerlerde. Acaba demirleri eritip üzerinden bir şeyler elde edebiliyor muyum? Maalesef burada da demir yok. Aha! Aha! İşte bu. Ayrıca yünlerimiz de var. Evet, daha fazla koyun almaya da gerek yok. Şöyle adım adım çıkarken birazcık da parçalar toplayayım. Çünkü rüzgar enerjisini kullanacağız, bunlar lazım. Tabii rüzgar enerjisi bizi kullanıp buradan fırlatırsa orası ayrı. üç demir, dört demir. Evet, şu havalandırma dizaynlarına bayılıyorum. bir demir, iki demir, üç, dört. Ha, yukarıda var mı? Aa, iç, iç kısımlarda da var. Burada da var. Burası tam olarak neresi bilmiyorum ama evet. Galiba daha fazla demir ihtiyacım kalmayacak. Evet, parkurcu ölümleri gibi olacak. Aha bak, burada da demir bloklar var. Sabah gitsem daha iyi olur. <laughs> İyi ki bunu öyle yukarı doğru kazmadım. Kendimi öldüreceğim herhalde. Evet. Zombiler, zombiler, zombiler. Şimdi.
E maşallah be. Çok görkemli duruyor, şuraya bak. Felaket. Dostum gider misin? Peki. Kendimi tekrar bu durumdan nasıl kurtaracağım? Mükemmel. Çuvallama konusunda çok başarılıyım. Bir zamanlar bunlar da insanlardı. Sizin gibi okula gidiyorlardı. Aileleri vardı. Her gün işte sıkıntılar. Bugün nasıl geçecek? Yarın nasıl geçireceğim diyorlardı. Ve şu an ben onların kafasına kafasına vurup umursamazca öldürüyorum. Hayat nereden nereye? Ups. Oo, gizli bak. Sinsi atak. <laughs> Küçükler oraya saklanmış. Tam kapıyı açacağım, kurtuldum diye öleceğim değil mi? Fark etmesem bu arada gidiyordum, evet. Tamam. Ucuz atlatıldı. Vay be. Kimyasal atık ha. <laughs> Tamam, herhalde istemeyeceğim kadar var burada. kırk yedi tane yeter de artar bile. Türü fark etmeksizin şuraya iki tane yünü koyuyorum. Bu yünü tutkalla yapıştırmamız lazım çünkü etrafında dönecek sistemi de bu toparlaması lazım. O yüzden hemen çalışma masasına gidelim. Aynen. Süper yapıştırıcımız var. Ve bu süper yapıştırıcıyı alıp buradan şu şekilde yapıştırdığım zaman bu sistem bir bütün oldu. Bunları şu şekilde koyacağım. Bunlardan ne kadar fazla koyarsam o kadar fazla güç elde edeceğim. O kadar fazla dönecek. Mesela tıklıyorum. Hafif bir esinti. Buraya bir tane dişli koyduğumda da bu aşağıdaki bu dişliyi çevirecek. Şunları şu şekilde koyacağım. Bunlar mini mint yapım tarifimiz. Küçük bir dişliyi buraya koysam, bununla bunu nasıl bağlayacağım ama? Şöyle koysam olmaz. Tamam, şu meşe odunlarını alıyorum. Bunları soyuyorum. Ve andezit alaşımı bunların üzerine vurduğum zaman aynen. Ve andezit kasa yapıyorum. Andezit kasayı aldıktan sonra da bu andezit kasanın etrafına şu şekilde koyduğum zaman dikey şanzıman elde ediyorum. Bu da yönü değiştirecek. Yani seni şuradan almam lazım. Dikey şanzımanı buraya koymam lazım. Ve yönünü değiştirebilirim. Şu an bu tarafa doğru çalışıyor. Aha, son çare başarımını aldım. Bakın önceden ne yapıyordu? Bu takılıyordu. Ama bu sefer dönmeye başladı. Ve bunların yönünü de bak, bu ok buraya gelecek, bu buraya gelecek, bu da buraya gelecek. Naneyi koydum. Eğrelti otunu koydum. Ginseng'i koydum. Görüyorsunuz yavaş yavaş taşınıyor. Hızlı üretim yapmamız lazım biliyorum. Günün sonunda şöyle bir izleyin sadece. Bunlar birleşti. Aşağı yavaş yavaş gidecekler. Sonra onlar da birleşecek ve zing, sihirli bir şekilde olipsimiz burada üretiliyor. Tabii bu çok yavaş çünkü motor hızımız çok yavaş. Şimdi büyük bir tane dişli kullanacağım. Yanına küçük bir dişliyi şuraya koyacağım. Ardından küçük dişlinin üzerine büyük bir dişli daha koyacağım ve buraya da bir küçük dişli koyacağım. Ama bunu koyduğum zaman bir gerilim oluşuyor ve bu gerilimden dolayı koyamıyorum. Peki bu durumda ne yapmam lazım? Az önce andezit kasa yapmıştık. Bunu koyduğumda andezit kasa ile beraber burayı bloklayabiliyorum. Ben bunu kapattım. Birbirlerine değmeyecekler ve buraya bir tane daha koyduğumda küçük dişli daha hızlı çalışıyor. Sonra buraya bir büyük dişli daha koyuyorum. Şurayı kapatıyorum. Şuraya küçük dişlimi tekrar koyuyorum.
Ve bakın en başta ne kadar yavaş dönüyor, şimdi ne kadar hızlı dönüyor ve bunu tekrar ettireceğim. Buraya koydum ve deli hızlı. <laughs> Felaket hızlı. Sonra zinc, zinc, zinc. Nane, eğrelti otu, ginseng. Zink, zink, zink. Hıza bak. Peki ben bunları hep elimle şu şekilde koyacak mıyım? Hayır. Elimle bu şekilde koymama gerek yok. Bunları taşımam lazım. Bunları buraya taşıyacak sistemi yapacağız şimdi. Rüzgar enerjisini evet burada osura osura çalıştırıyorum. Sorgulamayın. Kapalı alandayız biliyorum. En başta güç yetiştiremezken şimdi şu duruma bakın. Tamam, şimdi şuraya şöyle basit bir deneme sistemi koydum bunların çalışması için. Fakat pek başarılı değilim. Bunlar bizim pirinçten. Çok pirinç zor yapılıyor ama iki tane burada vardı zaten. Filtreleme cihazı bu. Bu şey demek. Mesela buraya ginseng koysaydım, çünkü bu yönde çalıştığı zaman sadece ginseng girişini sağlıyordu. Ama ben ginseng girişini değil, ginseng çıkışını istiyorum. Bu ne demek? Ginseng'i atıyorum. Eğrelti otunu atıyorum ve bunları buradan aktarıyorum. Fark ettiğiniz üzere buradan ginseng çıktı. Ginseng olmayan her şeyi öbür yandaki kısma aktardı ve buradan eğrelti otlarımız çıktı. Mesela ben şöyle bir şey yapsaydım, bunları alalım. Sadece ginseng girecek deseydim ve eğrelti otunu atsaydım, ginseng'i de buraya alsaydım ve çalıştırsaydım, ginseng giremeyeceği için orada takılma olacaktı. Bu yüzden her şeyin girmesini istiyorum ama ginseng'in çıkmasını istiyorum. Ayrıca e, burada da sadece e, nanenin çıkmasını istesem, mesela şöyle bir şey yapalım. Bu buradan girdi. Sistem takıldı galiba. Yok, takılmadı. E nerede kaldı bu? Evet. Sistemin içinde eğrelti otları kalmış. Yani bunu nasıl yapacağım? Ayrıca bunları buraya koysam da mesela eğrelti otunu buraya koydum. Ben bunu çalıştırıyorum. Ne kadar çalıştırırsam çalıştırayım bu burada sıkışıp kalıyor. Bunun içine gelmiyor. Demek ki farklı bir yöntem izlemem lazım. Aktarım kısmını nasıl yapacağım? Şimdi bunu çözeceğim. Tamam, benim bayağı bir süredir yapmam gereken şeylerden bir tanesi, ben kendime demir zırhlarla şöyle güzel bir set ayarlayabilirsem şunları bir atayım artık. Çok fazla ışığa ihtiyacım olmayacak. Evet, elmas zırhlara kadar geliyor. Tam o kadar fazla zombi yok gibi. Ben şunu bir açayım. Gelin abi bak. Yani en güçlü zombiyi şu an önümüzde görüyoruz. Güçlenmeye başladılar bile. Ama bu sefer sayılarım az geldi. Bu uyarı atışı mı dostum? <gasps> Uyarı atışı bu. Bu net uyarı atışı. Dostum ben almayayım. Hop, fazla indi. Fazla indi. Hayır. Abi ölebilir misin? Lütfen artık. Oh.
Oo hayır. T N T var. Galiba öldüm. Galiba öldüm. Ne yapıyorsun? Patlıyor. Aa! Evet. Galiba işler ciddiye binmeye başladı. Yani ne olacak tam olarak? Ha, bu mekanik kısmı tekrar onarmam lazım. Ha, başından beri elmasım varmış burada. Ve ben farkında bile değilmişim. Bazen neden başıma geliyor dersin ama bunlar bir işarettir falan mı? Yani fabrikama biraz zarar verdiler ama sıkıntı yok herhalde. Dostum ne yapıyorsun orada? Yardım edeyim mi inmene? Umarım yardımcı olmuşumdur. Biraz sinirliyiz galiba esprimden dolayı. Oo! Yanlış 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 yanlış. Kapa kapa. Dostlar siz şuradan çekilin. Hayır hayır bunu yapma. Evet. Sisteme nasıl? Üstten falan da düşüyorsunuz. Süper. Galiba ben yeterince güçlü değilim. Kesinlikle ok ihtiyacım var. Aa, sistem çarklar çalışıyor. Burayı tekrar yapıştıracak herhangi bir şeye ihtiyacım var. O zaman çok hızlı bir şekilde patlıyorlar. Bunu anlamış olduk. Demirleri fazladan almamın güzel yanı bu kapının patladığında tekrar onarılması diyebilirim. Ve çok bir işe yarar mı bilmiyorum ama şu meşe basamakları da şu şekilde koyacağım ki bunlar buraya yapışsın ve ben bunu çektiğim zaman kapı tekrar açılsın. Tam yarım blokların patlama, yani demirden daha az patlayabiliyorlar geniş alan olarak ve ben de buradan onları daha kolay kesebilirim. Tek yapmam gereken arta kalan parçalarla artık şu yerleri birazcık daha onarabilmek. Tamam, biraz yama yapmış olduk ama şöyle baktığın zaman mis gibi bir kapımız var hala. Tamam, şu an çok fazla bir opsiyonum yok. O yüzden bunların hepsini ben manuel bir şekilde bu şekilde yapmaya çalışacağım. Bu kurallarımızdan biri olacak. Hiçbir şekilde neden çalışma masasını kullanmıyorsun? Aslında en başında yaptım. Bu malzemeler normalde her birini yediğimde iki açlık barımı dolduruyorlar. Bunu yesem yiyebilirim. Naneyi yesem yiyebilirim. Ama e, beni daha fazla doyurmuyorlar. O yüzden bunu üretmem lazım ki bir sonraki şeye hazırlanabileyim. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Biraz savaş alanına döndü. Üzgünüm. Gittiğimiz, gördüğümüz huniler var ya, o hunileri alacağım. Çünkü ihtiyacım var. E kendin de yapabilirdin. Neden uğraşıyorsun? Şu an için hunilerle uğraşmak istemiyorum. Hazıra konacağım. Çünkü savaş zamanı. Çok tembel bir sistem olacak ama olsun. İşe yarıyor mu? İşe yarıyor. Hunilerle bu şekilde aktaracağım. İtiraf ediyorum, kurallarımızdan biri makineler harici hiçbir şekilde olips yapmamaktı. Ama ben bu kuralı çiğnedim. Ve başından beri aslında olipsler, farklı olipsler farklı efektler veriyordu. Fakat bu efektleri ben özellikle kullanmadım. Ve malzemem bitti. kırk üç tane Olips Minimins gayet yeterli olacak ve yakın zamanda farklı özellikleri aktif edeceğim. Çünkü ne kadar zorlaşıyorsa adapte olmak istedim ve kolaya kaçıp bu üretim alanlarında ekstra güçlü olmak istemedim. Madem onlar güçleniyor, ben de avantajlarımı kullanmaya devam edeceğim.
Tamam, sistemi test etme zamanı geldi. Hadi bakalım. Kolay. Artık bir ritim tutturmaya başladım ya. Tamam, alan savunmamı güçlendirmeye çalışıyorum. Daha fazla savaşın içerisinde olursam kendimi daha iyi toparlayabilirim. Aa, bu ilginç. Evet, bu biraz ilginç. Nereye gittiniz lan? Nasıl yani? Oh! Oh! Hayır hayır, T N T olan hayır lütfen. Tamam, T N T'li olan gel. Gel. Madem çok koymak istiyorsun gel. Tamam, süper. Aha, aha o neli? Aa, İç savaşla. Oğlum ben o adamı kullanacaktım. Aradan eksiltmeseydiniz daha iyi olurdu. Oğlum ne zıplıyorsunuz bak. Güçleri falan geldi. Birbirlerinin üzerinden zıplamaya falan başladılar ekstra olarak. İyi bari o T N T onları birazcık daha olsun tuttu. Güzel. One. Bu neydi? O ses neydi? Az önce ne olduğunu anlamadım ama bir şeyler oldu. Bir şey değişti.